iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılının ilk okul aile birliği toplantısı on üç Ekim Cumartesi günü okulumuza ait ek binada yapıldı. Toplantının başlamasından önce tüm hazırlıkların titizlikle yapıldığı gözden kaçmadı. Veliler ve öğretmenler okulumuzun bahçesinde toplantı öncesi hoş sohbet içindeydiler. Toplantının başlayacağı saat yaklaşınca velilerimizin katılım oranının yüksek olduğunu görme fırsatımız oldu.
Öncelikle velilerimize ben hitap etmek istiyorum. iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılına on bir Eylül
Toplantıya başlarken ilk sözü alan okul müdürümüz Haki Yavuz, velilere okulumuzun genel durumu hakkında aydınlatıcı bilgiler verdi.
okulumuzda öğrenci sayısı bakımından bir artış söz konusu. dokuzuncu sınıflara beklediğimizin üzerinde kayıt yaptık. Şu anda okulumuzda mevcut yedi yüz yetmiş üç öğrencimiz eğitime devam etmektedir. Okulumuzun idari kadrosu ve öğretmen kadrosuyla beraber yetmiş dokuz öğretmen görev yapmakta. Okulumuzda öğretmen ihtiyacımız söz konusu değil. Tüm branşlarda öğretmenimiz var. Sadece Anadolu Meslek Lisesi'nde, onda da mobilya ve iç mekan tasarımı bölümü arkadaşlarımız o bölümü de
Okul müdürümüz Sayın Haki Yavuz'un bilgilendirme konuşmasının ardından gündem gereği sırayla oylamalara geçildi. Velilerimiz Okul Aile Birliği İdaresi'ne görev yapmak için adaylıklarını koydular.
kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Denetim kurulu raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun. Gene devam ediyorum.
Toplantıda zaman zaman hoş ve esprili anlar da yaşandı.
Ya ya Selçuk ya.